Hele bak hele bak bak bak. Popit'in içine bonibon koydu, çikolata döktü. Böyle bir şey olacak. Vıy, deneyelim. Aa. Şu ikisine kırk lira verdiğimden beri iyi değilim ama olsun. Buyurun geçelim, deneyelim. Vıy, ama önce bu uçan kayısı öğrenci haliyle bir şeyler deniyor, bir takip falan edin. Muah, hadi geçtik. Şimdi şöyle şekerleri simple dimple bilmem ne diyerek <laughs> böyle yerleştirdik. Şimdi canım çikolatayı şöyle, evet beceriksizliğimi <laughs> görüyorsunuz, anladınız siz ne yapacağımı. Hele bak hele şuna bir bak. Uçan kayısı mutfakta çok iyi oldu. Sonra yürülen buzluğa attık. Part iki için takip etmeyi unutmayın. Bir gün bekleyecek. Muah! Öpüldünüz. Bay bay.
Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döner döner savrulmak düşer.
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want.
Pep pep apple pep pineapple apple pineapple pepper.
أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة للتانية مسلمة بالي.
I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah.
Oh my God!
Bakın bu hayvancağız açlıktan bir lokma için evin içine girmiş. Şimdi ona vereceğim. Al bismillah. Güzel poğaça. Al bak taze poğaça taze. Yeni çıktı. Gel bak sıcak taze. Al buraya bırakıyorum ye. Yesene.
Mirror, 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 stand on the wall. Please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.